Diksiyon Dersleri kanalına hoş geldiniz. Şimdi bana ilginç gelen, sizlerin de ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir konuya değinmek istedim. Haftanın günlerinin isimleri nereden geliyor? Hangi dillerden bizim dilimize doğru geçiş yapmış? Onlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Türkçe tarih boyunca birçok dille etkileşime girmiş, birçok dilden kelime almış ve birçok dile kelime vermiş bir dil. Biz Arapçadan, Farsçadan, İtalyancadan, Fransızcadan kelimeler almışız. Ancak bizim onlara verdiğimiz kelimeler de tabii ki var. En çok dilimizde Arapça ve Farsçanın tesiri görülüyor. O yüzden haftanın günlerinde Arapça ve Farsçayı bol bol görüyoruz. Mesela pazartesi kelimesi nereden geliyor? Pazar ertesi, yani pazarın sonraki gününden geliyor. Öncelikle pazara bakmak lazım. Hafta pazarla başlıyor. Pazar gününün anlamı bazardan geliyor. Bazar alışveriş yapılan yer, alışveriş günü anlamına geliyor. Alışveriş yaptığımız günün anlamını bazarı, bazar kelimesini Farsçadan almışız. Sonrasında pazartesi günü geliyor. Pazar ertesi olarak yarısı Farsça, yarısı Türkçe. Çünkü ertesi kelimesi Türkçe bir kelime. İki kelime Farsça ve Türkçe olarak burada yerini almış. Salı gününe geldiğimiz zaman yevme salis olarak geliyor. Yani bu da Arapça. Anlam olarak üçüncü gün. Salis üçüncü demek. Yevm gün demek. Üçüncü gün. Salı. Çarşambaya geldiğimiz zaman çahar şembe. Farsça kelimeler olarak çahar 4, şembe gün demek. İki kelime de Farsça. Perşembe gününe baktığımız zaman aslında kelime penç şembe. Bu çahar şembe, penç şembe. Penç 5 demek, şembe gün demek. Yine Farsça 5. gün anlamında kullanmışız. Ancak değişikliklere uğramış gördüğünüz gibi şu anda penç şembe demiyoruz. Perşembe diyoruz çünkü Türkçeleştirirken N'leri M yaptığımız yerler var. Burada da onun gibi yapmışız. Şu anda tamamen Türkçe gibi kullanıyoruz. Cuma gününe geldiğimiz zaman anlamı Arapçadan geliyor. Cuma, toplanma, cem olma anlamında bir kelime. Cuma, toplanma günü. Çünkü İslamiyet'te cuma mübarek bir gün. Oradan geliyor. Cuma günlerinde toplanılıyor. Cumartesi gününe baktığımız zaman cuma ertesi. Cuma cemden geliyor, toplanmadan geliyor. Arapça, ertesi de Türkçe olan bir kelime olduğu için sonuç olarak cuma ertesi ve orada bir birleştirme yapıyoruz. Bunlar birbirine birleşiyor ve kelime tam olarak cumartesi olarak karşımıza çıkıyor. Pazar kelimesini de zaten az önce konuştuk, söyledik. Haftanın günlerinin anlamlarını merak edenler için böyle bir anlatım yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.